Savunma Sanayi Başkanlığı önderliğinde insansız kara araçları üç kategoride ele alınıyor. Hafif sınıf, orta sınıf ve ağır sınıf. Hafif sınıfta meskun mahalde askerlerin kolaylıkla taşıyabileceği ve binaların içine ulaşamayacakları yerlere atabilip oradan görüntüyü geriye alarak ileri görüş kabiliyetini arttıracak sistemler değerlendiriliyor. Aynı zamanda bomba imha sistemleri de bu kategoride yer alıyor. Orta sınıf iki aşamada değerlendiriliyor. Birinci seviye ve ikinci seviye. Şu an dört firmamız, dört yerli firmamız bu konuda araçlarını geliştirirler ve yarışıyorlar. İkinci seviyede de bir sistem geliştirildi ve hala geliştirilmeye devam etmekte. iki bin on sekizde ağır sınıf insansız kara aracı da birinci seviye ve ikinci seviye olarak tanımlandı. Birinci seviyede e, envanterde bulunan araçların, e, insanlı araçların insansızlaştırılarak e, yeniden kullanıma kazandırılması e, tanımlandı. İkinci seviyede de sıfırdan ağır sınıfta bir insansız kara aracının tasarlanması bekleniyor. E, birinci seviyede e, envanterdeki bir aracın insansızlaştırılması konusunda bir Ar-Ge çalışması başlattık. Bunu Gölge Süvari diyerek elimizde bulunan bir e, M yüz on üç aracını insansızlaştırmak için e, bir, bir faaliyet gerçekleştirdik, çalışma gerçekleştirdik. Bu konsept dahilinde aracımıza kameralar yerleştirdik. Eyleyiciler ve sensörlerle bu aracın uzaktan komuta edilebilirliğini, edilebilirliğine dair e, konsepti e, sahada denedik. Burada e, faaliyet sonunda bu çalışmada elde ettiğimiz verilerle hala çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Çalışma sırasında farklı konseptlerde de insansız hava araçlarıyla entegrasyonu, insansız kara araçlarıyla entegrasyonu konusunda e, teorik çalışmalarımız oldu. Sahada pratik denemelerimiz oldu. Farklı firmalarla insansız kara aracı, hava, hava aracı entegrasyonu ve ağır sınıf, orta sınıf insansız kara aracı çalışmalarını bir arada deneme fırsatı sunduk. Bunlar hala konsept, konsept geliştirme aşamasında bizim Ar-Ge faaliyetlerimiz. Gördüğünüz gibi aracımız başladığı noktaya insan müdahalesi olmadan aynı rotayı izleyerek dönüp duracak. Önceliğimiz ağır sınıf insansız kara araçları gibi gölge süvariyi öncelikli olarak tutuyoruz ama S S B'nin ve gelecek projelerin önemine göre farklı ağırlıklarda, özellikle ağır sınıfta çalışmalar yapmak istiyoruz. Bu konuda da Ar-Ge faaliyetlerimizi sürdürüyoruz. Tüm sistemi gerçekten akıllandırmak, otonomi seviyesini yükseltmek için biz mevcut olan tüm sensörleri bir arada kullanmayı hedefliyoruz. LİDAR gibi algılanabilir, harp sahasında e, bizi e, sıkıntıya düş- düşüreceğini düşündüğümüz alt sistemleri, muadilleri çıktığında da yakından takip edip bunları aynı şekilde aracımıza entegre etmeyi hedefliyoruz. Bu araçlar üzerinde faydalı yük olarak e, farklı algılama sistemleri ve e, görüntüleme sistemleri konularak ileri gözetleme amacıyla bir mast üzerinden kullanılabilmesini değerlendiriyoruz. K B R N dediğimiz kimyasal, biyolojik, radyoaktif ve nükleer tehdit algılama sistemleriyle insansız bir şekilde bir alana gidip oranın tehdit durumunu algılamayı hedefliyoruz.
Lojistik ve ikmal ile bu araçların saldırı durumuna karşı korunaklı bir şekilde e, ikmal ve lojistik görevlerini yerine getirmelerini hedefliyoruz. E, bahsettiğim gibi Amerika'nın da Oshkosh kamyonlarında yaptığı tam olarak bu. Lojistik ve ikmal amaçlı yetmiş tane e, aracı insansızlaştırmış durumdalar. Ve yine öncü olarak mayın algılama ve temizlemeyi e, hedefliyoruz. Aynı şekilde silah taşıyıcı olarak bastırma, yine Amerika'nın yaptığı gibi, e, Amerikan ordusunun çalışmaları gibi bastırma amaçlı e, silah taşıyıcı olarak değerlendiriyoruz. Aracı insansızlaştırdığımızda tabii çok ciddi bir e, alan elde ediyoruz. Aracın içinde personel taşıyıcı vasfından sıyırdığımızda bu aracın çok e, farklı amaçlarda kullanılabilmesi için hacim kazanıyoruz. Bunun için de insansız e, hava araçları ve kara araçlarını değerlendiriyoruz. Orta, orta sınıftaki kara araçlarını. İnsansız hava araçları ile ilgili de e, paralelde çalışmalar yürüttük ve e, bu araç araçlarla e, gerek kamikaze insansız hava sistemlerinin gerek görüntüleme amaçlı insansız hava sistemlerinin e, entegrasyonunu ve hangi tip e, konsept operasyon, operasyon konseptlerinde kullanılabileceğini değerlendiriyoruz. E, iki bin on sekiz yılında tanımlanan e, ağır sınıf insansız kara aracı birinci seviye e, gereksinimlerine biz e, gereksinimlerini baz alarak bu çalışmayı yaptık ve e, hali hazırda envanterde bulunan bir aracın insansızlaştırılmasını hedefledik. Burada e, aracın opsiyonel insanlı kullanımını e, sağlamak için e, aracın içinde hiçbir şeyi değiştirmemeye çok özen gösterdik. Şu an hala aracımız standart bir M yüz on üç gibi insanlı olarak kullanılabiliyor. Sürücü mahallinde hiçbir şey e, değiştirilmedi, modifikasyon yapılmadı. Buna dediğim gibi çok özen gösterdik. Ve bu sayede de e, aracın herhangi bir kabiliyetinden ödün vermedik. Hem mobilite anlamında hem B K anlamında araç eskisi gibi kullanılabiliyor. Ama e, tabii dikkat etmemiz gereken bir şey var. İçeride sürücü olduğunda bu insan, bu aracın kullanımı e, farklı bir nokta. Uzaktayken tabii her ne kadar sensörlerle donatsanız da aracı belli bir hissiyatı kaybediyorsunuz ve uzaktan ekrandan aldığınız verilerle, joystickle ve kullanıcı arayüzüyle kullandığınızda araçla ilgili bazı hissiyatı sürücü kadar iyi hissedemiyorsunuz. O yüzden e, gerektiği durumlarda limitlenmesi gerektiğini öngörüyoruz. Ama e, bu teknolojinin entegre edilmesi araca temelde bir yetenek kaybına neden olmuyor. İnsansız e, hava, hava araçlarında e, bu kadar e, karada olduğu kadar büyük te- tehlike olmadığını öngörüyoruz ve uydudan gelecek gecikmeler her zaman kom- daha, daha kompanze edilebilir ölçüde kalıyor. Karada bu maalesef bu lüks elimizde bulunmadığı için uydu haberleşmesinin gecikmesi insanlı, insanın devrede olduğu sürüş sırasında bize e, sıkıntılar çıkarabileceğini öngörüyoruz. Sadece uydu değil, pek çok haberleşme e, bandını ve e, teknolojisini deniyoruz. Burada amacımız gerçekten e, en güvenli sistemi ortaya koymak. O yüzden uydu sistemi de dahil pek çok e, Araştırmayı, geliştirmeyi yapıyoruz, sistemleri deniyoruz ama şu an için insansız hava araçları kadar e, insansız kara araçlarında bu sistemin uydu tek uydu haberleşmesinin kullanılabilmesi e, uygun görünmüyor.